Ben tuşuna basmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın ve aşağıdaki zile basmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar biz geldik. Ne yapıyorsun sen orada?
Şeker köpekçikle şimdi şeker alacağız diye konuşuyorum. Hem de ben seçeceğim köpekçi.
Evet arkadaşlar, bayram geldiği için biz bayram şekeri almaya gidiyoruz. Mert seçecek. Hangi şekerlerden istiyorsa o seçecek.
Evet, elma da alırız galiba.
Elmalı. Elmalı mı?
<laughs> He?
Elmalı mı?
Alalım mı?
Bilmiyorum, bakarız, varsa sen seçersin hangisini istiyorsun.
Nereden alalım biliyor musun?
Nereden alalım?
Hmm, şeyden, Hadim'den alalım. Orada bir sürü şeker var.
<laughs> Hadim var, Çağdaş var, A yüz bir var, BİM var, Şok var, Migros var, Carrefour var, bir sürü market var.
Hadim'den alalım. Espark var, eğlence park var.
Espark var. Evet, hadi o zaman biz yavaştan gidelim.
Oyuncakçı var, bir sürü değil mi?
Evet, hadi biz gidelim o zaman.
Tamam.
Mert şimdi arkadaşlar ayakkabılarını giysin.
Evet arkadaşlar, evet bu hatırlamıştınız. Benim doğum günümde bunu almıştınız. Beşinci yaş günümde.
Kim, arkadaşlar mı aldı?
Evet.
Arkadaşlar mı aldı Mert?
Ruslan aldı.
Ee, almıştınız diyorsun.
<laughs> Almıştınız diyorum.
Ya, ama Mert şu an evet.
Demiş ki otuz bir numara ama bana sığıyor. Ben otuz iki numara giyiyorum.
Evet arkadaşlar, Mert otuz iki numara giyiyor. Ama otuz bir hale giyebiliyor değil mi şu an?
Evet hadi. Evet.
Hadi bakalım biz çıkalım. Sonra tekrar görüşürüz.
Ama görüşürüz.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, biz çıktık. Hava çok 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 sıcak değil mi? Mert yine simidini kaptı arkadaşlar. Bizim şurada simitçi var. Şöyle göstereyim. Şurada simitçi var. Mert her geçtiğinde <laughs> oradan illaki simit alır değil mi?
Ben ben bakın bak bakın bunları böyle dişimle şöyle alıyorum, şöyle kaldırıyorum ve ağzıma atıp onları dişimle yiyorum.
Arkadaşlar önce susamları böyle ısırıp ısırıp yiyor. Sonra da simidi yiyor. Hadi bakalım gidelim biz o zaman şeker almaya. Hadi bakalım markette görüşürüz.
Markette görüşürüz. Arkadaşlar şekerler.
<laughs> Biz geldik arkadaşlar.
Bakın, bakın ne var.
Olips. Evet.
Olive şekerleri var.
Evet arkadaşlar, biraz buradan alacağız. Bir de şunlardan alacağız karışık. Burada da var.
Ben hep yere döküyorum çünkü şunları yiyorum ya.
Evet, onları çok yere dökme Mert. Onu ısırıp ısırıp ye. Al o zaman paket. Bir tane. Bak.
Ha, simit sen tutsana.
Hadi bakalım.
Nerede bunun sonu ya?
Böyle karışık karışık alabilirsin, tamam mı?
Nerede ya bunun sonu?
Öbür taraftan Mert, öbür taraftan.
Burada mı?
Evet. Tamam.
Hadi bakalım topla şekerlerini.
Wow. Bunlar gitmek istiyor.
Şöyle poşet iyicene aç. Koy şuraya. Evet, ben Mert'e poşeti ayarladım böyle arkadaşlar. İşte hepsi böyle karışık karışık koy. O lipslerden de al. Buradan da alırız, karıştırırız. Sen al bak, bunlardan almadın.
Ben bu, bu bunları
Bak onlar susamlı mı? Tam senin sevdiğin gibi.
ben, ama anne ben bunları sevmiyorum.
Ama bak susam seviyorsun hani simitte. Bak onlar da susamlı.
Evet, susam semittisi. Evet.
Bak bunlardan almadın. Koy birazcık daha. Çok az koydum. Bak burada karışık var, görüyor musun?
Hı hı. Aa bakın.
Evet. Bak buradan da al. Şu taraftan.
Portakallı. Bakın limonlu. Böğürtlenli ve portakallı. Çilekli var değil mi arkadaşlar?
Hı hı. Gel bir de buradan da topla. Ama sen buradan alamazsın. Ben buradan alayım. Tamam mı? Sonra tekrar çekeriz. Çünkü orası biraz uzak arkadaşlar. Arkadaşlar biz bu şekerleri seçtik. Şöyle. Al bakalım, tut. Mert hem simit yiyor hem şeker seçiyor. Tut bakayım. Ver bakalım bana. Hadi biz artık eve gidelim.
yirmi dokuz lira anne.
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım biz şimdi eve gidelim.
Hı hı.
İşte arkadaşlar bizi
Evet annem bunlara verdi. Ben diziyor. Ben de bir tanesinin tadına bakacağım bunlardan.
hangisinin tadına bakacaksın?
Hmm. Hangisinin tadına baksam? Şu, şu bordo olanı bakacağım.
Hmm. Hangisi?
Şu mor olanı.
Gel önce burayı bir koy bakalım. Şunu dolduralım önce. Sonra Mert bakalım hangisini. Onu mu seçiyorsun?
Ben bu. Evet.
Limonlu.
Evet ben limon çok seviyorum çünkü.
Hadi bakalım. Ama çöpü oraya koymuyoruz değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım doldur bunu. Bayram şekerlerini.
Hı hı.
Nasıl, güzel mi?
Hı hı.
Afiyet olsun. Ama şeker çok yemiyoruz değil mi?
Hı hı.
Çünkü bunlar hem dişleri çürütür hem de e, zararlı değil mi?
Hı hı.
Çok yemeyeceğiz.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, Mert doldurdu. E, şöyle şey var. Hmm, neydi onun adı? Jelibonlu var arkadaşlar.
Hı hı.
Başka neli var göstereyim arkadaşlar. Mert'in yediği işte limonlu. Vişneli şöyle. Evet, vişneli. Çikolatalı var arkadaşlar. Bunlar, e, ben en çok bunları seviyorum ama şu beyazlar var ya.
Hı hı.
Bunlar çok güzel. Mert şu an kendinden geçti sanırım. Ha Mert?
Ay bu da bitmiyor ha.
Ya onlar işte öyle, onu emeceksin Mert.
Hadi bakalım o zaman biraz sonra tekrar görüşürüz değil mi arkadaşlarla? Hadi bakalım. Arkadaşlar Mert kendi kendine bir oyun buldu. Şimdi bana anlatacak bu oyunu. Anlat bakalım.
Bu çarkı çevireceğim. Burada açacağım. Burada oyuncaklar var. Bunu da böyle alacağım işte.
Bakın arkadaşlar ben içinde ne olduğunu hiç bilmiyorum. Zaten bunlar da bir iki üçe kadar değil mi? Bu çark da bir iki üçe kadar. Bu şeyin çarkı bu arada. Ee, neydi o?
Cingozmenin.
Cingöz Nine'nin çarkı arkadaşlar. Ee, Mert kendi kendine buldu bu oyunu. Şöyle yakınlaştıralım o zaman daha güzel koyalım. Şöyle arkadaşlar da görsün. Arkadaşlar şurada bir numara, iki numara, bir de üç numara arkadaşlar.
Sakın açma.
İçinde ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Hadi.
Peki bana çıkan oyuncağı bana hediye edecek misin Mert?
Hayır.
<laughs>
Ama o benim oyuncağım. Sen büyüksün.
İyi hadi bakalım senin olsun. Hadi o zaman Mert bir çevirsin. Şimdi Mert diyor ki bu çarkta diyor hangi numara çıkarsa, evet, hangi numara çıkarsa diyor o numaralı kutuyu açıp hediye alacağız diyor.
Ortaya geldi. Bir numara çıktı.
Bir numara. Evet, bir de Mert'in şöyle. Oho Mert süper oldu. Araba. Vay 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 vay. Ne güzel yapıştı öyle oraya Mert. Değil mi? Hadi bakalım şimdi biz şansımızı deneyelim. Bakalım bize ne çıkacak arkadaşlar.
<laughs> Zaten şimdi büyük ayıcık çıkacak.
Bilmiyorum artık bakalım. Bir numara. Aa, bir numara gitti. O zaman ben hakkımı kaybettim. Yine sen çeviriyorsun.
Bana şimdi üç numara çıkacak.
Hmm. Baksana şu işe. Kaç? Üç numara.
Ama mor bu, o yüzden sen çeviriyorsun.
Niye?
Sen çeviriyorsun çünkü mor geldi. Mor geldiği zaman öbür kişiye geliyor.
Ha, öyle mi yaptı?
Evet.
Ama o ama o şey e, pas var burada. Bu böyle gelince, buraya gelince başka kişiye geçiyor Mert.
Ama bu başka oyun, o kurabiyeli değil ki.
Tamam hadi Mert, Mert benim çevirmemi istiyor anlaşılan. Tekrar ay tekrar biz çevirelim o zaman. Bakalım bu sefer ne çıkacak?
Pas.
Aa, pas ya. Bizim de hiç şansımız yok arkadaşlar ya. Bir, bir numara gitti. Tekrar bana geçiyor.
<laughs> Hiç kimse açamıyor.
Allah Allah.
Aa sen.
He.
<laughs>
Evet arkadaşlar, buna geçtiği için biri mutlu biri mutsuz arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi. O yüzden Mert'in e, hediyesini ben alıyorum.
Hı hı.
Çünkü e, öyle oluyor. O bir oyunda da öyle.
Hı hı.
Bu işaret geldiği zaman biri mutlu biri mutsuz. E, arkadaşın hediyesini sen alıyorsun. Tamam, bunu ben aldım.
Hı hı.
Şimdi sen çevir tekrar.
Nerede?
Hadi bakalım, hediyesiz kaldın ne?
İki mi?
İki. Aa, şöyle aç, şöyle aç. Ha, unuttun mu? Vay, kaplan çıktı.
Aman.
Evet, şimdi e, Mert'te kaplan var arkadaşlar. <laughs> Ben de Mert'in arabasını aldım. Ben daha kendi kendime daha açmadım ama sıra bendeydi Mert.
Aa sana.
Şimdi şöyle bir şey var ama burada sadece üç numara kaldı. Yani bu üç numarayı çeviren, üç numarayı getiren oku kazanıyor bunu. Çünkü yani mesela üç numara ikiye gelebilir, bire gelebilir. O zaman hep pas olacak, tamam mı? Şimdi bak ben üçe nasıl getiriyorum hemen. Aa, olmadı. Hadi sen çevir. Hızlıca olalım. üçe ilk getiren kazanıyor. Ya üçe, üçe getirdi arkadaşlar. Ha, ayıcık. Ya Mert ama bütün hediyeleri sen kaptın ya. Aslında bu da zaten Mert'in. <laughs> Bunu ben tesadüfen zaten aldım elinden. Yani Mert, tebrik ediyorum. Oyun bir kere çok güzeldi. Çok eğlenceli. Çok güzel oyun.
Evet.
Ee, kendi kendine keşfettin.
Evet. Bir daha oynayalım mı arkadaşlar?
Biz oynayalım ama arkadaşlara hoşça kal diyelim.
Evet.
Hı hı, yani tekrar görüşürüz değil mi?
Hı hı.
Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.